Arkadaşlar bu yavşaktan bonus alana kadar canımı çıkardı. Bakalım ne verecek. Bir saattir oynuyorum, deli etti beni ya. Umarım güzel bir şey verir. Şuradan başlayalım. Bir çarpan. Sende ne var? 4 free spin. Sende ne var? 4 3. Sende ne var lan? 5, 8, 12, 16. Oo, 36 çarpı 4. Bakalım bir şey verecek mi? Güzel. Müdahale. Müdahale. Hay internetini. Arkadaş, internet böyle oldum var ya, kendimden soğuyum ya. Hadi. Bir daha. Şu sakalları verse yan yana var ya. Süper olacak. Hadi. 57. Bir daha ver. Kaç saniyemiz kaldı? 6 5.
403 lira. Ha, çok da vermedi ama kasamızı geriye toparladı. Şöyle birkaç turda çevireyim. İbnenin çocuğu ne yordu beni ya. Normalde arkadaşlar arada rastgele spin yağdırır. Bonus yağdırır. Hiçbirini yapmadı ya. Zorla bonusu aldık. Hadi. Verir mi Deus? Bak şimdi ara bonus verecek. Onda da keman verecek. Hadi. Şundan 3 çizgi var ya, ihtiyarlardan olsa güzel bir kazanç olur.
Şu ara bonusu verse çıkacağım. Şu aralar vermesi lazım. Hadi düşünme ver. Vermem diyor ya. Evet. Wild verdi. 45 lira. Hadi. Bir daha öttür. Hadi şu dev sembollerden de ver. Görelim. 400'e kadar ineceğim arkadaş. Verdi verdi vermedi çıkacağım. Ne oldu lan? Keman verdi. Evet, sağ sol orta büyük. Şunda mı lan acaba? 180 lira. Hayret. İlk defa büyük aldık. Güzel. Ver lan paramı. İyi oldu bu arkadaşlar.
Yani ödemeye başladı. Şu an dev semboller kaldı. Onu da verse mükemmel olur. 600'e kadar ineceğim. Yoksa bayağı uğraştıracak. Wow ya ne wow. Ne verdin de wow. Hadi. Ayıp ediyorsun ama Leprecun. Vermem diyor ya. Ver lan. Pis pis bakma yukarıdan öyle. Pişmiş kelle gibi sırıtıyor da bak. Lan seni döverim. Senin ağzını burnunu kırarım. Biraz daha zorlayacağım lan seni. Belki dev sembolleri verirse. Vereceksin mi lan? Verirsin değil mi? Arkadaşlar kasayı pek fazla erittiği yok ama kanser ediyor insanı ya. Hadi moruk avcını ovuşturuyorsun da bir şeyler vermiyorsun ya. Hadi. Şu dev sembolleri de ver. Gösterelim arkadaşlara. Ayıp oluyor ama. Vallahi hiç verecek gibi durmuyor ne.
Şunu bir patlatsam kasasını var ya. Hadi lan. Vermeyeceğim diyor şerefsiz. Vereceksin mi lan? Ne bakıyorsun? Vereceksin mi? Bak çıkacağım ha. Hı, vermem diyor. Seviniyor bak bir de. Vay kerata sana. Moruk. Hadi. Lan versem mi diye düşünüyor daha ya. Ver işte oğlum ya. Valla sırf şu dev sembolleri göstermek için devam ediyorum ama fıtık etti beni, sinir oldum. Kaşınıp duruyor, verecek, vermiyor şerefsiz ya. Hadi düşünme, ver. Şu sistemi değiştireyim biraz. Turboyu alayım. Hadi hadi. Evet. Devse Aa, keman verdi yine ya. Vay senin kemanının yayını. Ters tarafı seçeceğim bu sefer. 36 lira. Bak aynı yerde 180 çıktı ya. İçimden de geçmedi değil ha. Arkadaşlar zorlamaya gerek yok. Bu yavşak vermeyecek. Hadi Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Savaş devam ediyor. Görüşürüz.